Hı.
İki multimilyarderin yatı bir günde havaya 19 ton civarında karbondioksit bırakıyor. Evet, dünyanın en zenginlerinden Bill Gates ve Jeff Bezos dünyayı iklim değişikliğiyle mücadeleye çağırırken süper lüks yatlarıyla çevreyi kirleterek ikiyüzlü olmakla itham edildi.
Ha. Evet. Evet.
Microsoft kurucusu Gates bir süredir kiraladığı yatla Türkiye'nin Akdeniz sahillerini demirlemiş vaziyette. 66. doğum günü için Fethiye açıklarında yatında 50 kişilik bir kutlama tertip eden Gates, yine lüks yatıyla Akdeniz sahillerine demir atan Amazon kurucusu Jeff Bezos'u davet etti. Her iki yat günde havaya 19 ton civarında karbondioksit bırakıyor.
Buyurun efendim.
Bu ne? Ne derler bu ne diye, bu ne?
Bu ne periz, bu ne lahana, bu ne periz ve bu ne lahana turşusu.
Neydi? Ay bu ne perhiz lafı? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Hem çevreci ol nutuka hem de
Yani adam hasta olmasına rağmen lahana turşusunda da turşudan da vazgeçmiyor. Şimdi hakikaten Batı erkeği ya da Batılı, özellikle emperyalistler, yani tek bir muradı olan, hedefi olan, para kazanmak olan insanların böyle değerlerle aslında işi yok. Gündeme gelmek için gazetelerde yer, televizyonlarda yer almak için, gazetelerde yer almak için, radyolarda isimlerinin duyulması için adamlar şov yapıyorlar.
Hı hı.
Bizim karşımıza oturuyorlar, çevreciliği anlatıyorlar.
Heh.
Hatta bir yerde bir şeyi vardır, bir çiftliği vardır. O çiftliği dolaşırlar, ne kadar efendim doğal beslendiklerini söylerler. Efendim neler yetiştirdiklerini söylerler. Nasıl tohumlar efendim ektiklerini söylerler. Ama gelirler Akdeniz'de tatil yaparlar. Değil mi? 10-19 tonluk karbonu havaya verirler efendim, bırakırlar.
Evet. Bırakırlar.
Bunlar böyle bir şey. Şimdi bu yat dediğiniz var ya, yat.
Hı.
Yatta kaç tane şehir var içerisinde ya.
Ne yat, ne yat ama ne yat. Hakikaten.
Bir şehir var. Yani gazinolar var, sinema şeyleri var, ondan sonra odalar var. Efendim neler var neler. Yat böyle yat yani. Öyle böyle yat değil. Kasaba gibi bir şey. Adamlar böyle yaşıyorlar. Bizi efendim şeylerine, çiftliklerinde zaman zaman efendim bize bazı kareler sunarlar. Efendim doğadan bahsederler. Yeşili sevdiklerini söylerler. Ne kadar efendim güzel beslendiklerini bize tavsiyelerini dillendirirler ama doğayı en çok bunlar kirletirler.
Aynen.
Bakın sanayileşmiş ülkeler ne yapıyor? Ya Dünya Sağlık Örgütü diyor ki, Birleşmiş Milletler diyor ki bunlara ya filtre takın, filtre.
Hı.
Adam filtre takmıyor ya.
Evet.
Efendim bu bana işte ne olur falan. Ya Türkiye'de bile mesela bir belediye gidiyor bir yere, bir çevre yılda bir defa gidiyor, bir kontrol ediyor, bir çevre cezası koyuyor oraya.
Demeden kulak. Adam diyor ki kardeşim bu ceza mı oyuncak, aman ödeyin gitsin belediyemize Allah aşkına falan. Öbür tarafta filtre takarsa bir ton para verecek. Ondan kaçıyor. Hemen belediyenin vereceği ceza ne olur? Ama o filtre tutarında ya da yarısı tutarında adam önüne bir fatura koydun mu? Yapar mı onu? Yapmaz.
Yapmaz tabii.
Ya hala Amerika, Rusya, Çin, Hindistan ayak sürüyorlar ya bu konuda. Bir doğru dürüst bir adım atmıyorlar.
Hı hı.
Yani kardeşim çevreyi kirletmeyeceksiniz. İşte söz verdiniz. Kyoto'nun altında imzalarınız var. Niye sadık kalmıyorsunuz? Beyefendilere bak. Şimdi evet, eğleniyorlar.
Aynen öyle.
<laughs>
Tam bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu bugünkü bu konumuzun üstüne.
Tabii aynen öyle. He.